Kırşehir'in içme suyu durumu yansıda gözüküyor Sayın Valim. Burada asıl iki tane arıtma tesisimiz var. Bir Yeni Kuyular, bir de Özbağ arıtma tesisi. Bunların tamamı kuyulardan, yani yeraltı suyundan elde edilmekte ve elde edilen sular da arıtma tesislerine terfi edilmekte. Arıtma tesisinden sonra da belediyenin içme suyu depolarına transfer edilmekte. Belediyenin kayıp ve kaçakları geçmiş yıllara oranla kısmen de olsa azaldı. Daha önceki yine Devlet Su İşleri tarafından yapılan iletim hattı ve diğer yeni yapılan hatlarda su kaçakları minimize edilmiş oldu Sayın Valim. Yine Özbağ, Kırşehir Özbağ İçme Su Arıtma Tesisi'nin detaylarını görüyorsunuz. 16.000 metreküp bölü günlük bir su elde etmiş oluyoruz. 2023 yılı ödeneğinde 9.861.000 TL'lik bir ödeme söz konusuydu, harcama söz konusuydu. Revizelerle birlikte bu iş tamamlanmıştır. Kamer İnşaat müteahhit, bunun firmanın yapmış olduğu bugüne kadarki olan işlerin tamamında iyi sonuçlar aldık. Yaklaşık günlük arıtma kapasitesi 17.280 metreküp olan tesisle Kırşehir şehir merkezine menba kalitesinde su iletilmiş oldu. Arıtma tesisi tamamlandı. Kısmi geçiş kabul yapıldı. 20.09.2023 tarihinde Kırşehir Belediyesi'ne devredildi. Belediyenin talebinin genel müdürlüğümüzce uygun görülmesi sonrasında %10 keşif artışı dahilinde yapılacak olan 5 adet ilave kuyuya ait inşaat mekanik imalatları tamamlanmış oldu. Elektrik işleri devam etmektedir. Yapılan imalatlarımızdan görüntüler. Yine az önceki bahsetmiş olduğumuz yansıda gözüken vaziyet planının biraz daha detaylısı. <clears throat> Bahsetmiş olduğum Musa Beyli Cemil Çiçek Barajı'ndan alınan suyun iletim hatları gözüküyor. Kırşehir Çiçek Dağı içme suyu izale hattı ikinci kısım için bir yansı. Evet, burada da gelinen noktada aynı Kırşehir Çiçek Suyu içme suyu izale hattı ikinci kısım için şu an %86 Parasal gerçekleşme, fiziki gerçekleşme %90 mertebesinde. Yerköy Belediye Başkanlığı'nın talebiyle 3000'lik depo ve yaklaşık 1000 metrelik hattın yanı sıra Kırşehir Çiçekdağı İçme Suyu İzale Hattı birinci kısmı içinden kalan yaklaşık 2000 metrelik çelik boru döşemesi, 1000 ve 500'lük depo, metreküplük depo, tüm sanat yapıları, elektrik, mekanik ve otomasyon işlerinin ivedi bir şekilde tamamlatılması hedeflenen işte eksik kalan iletim hattı üzerindeki tüm sanat yapıları, NAŞ imalatları tamamlandı. 500'lük ve 3000'lik depo inşaatı tamamlandı. 1000'lik depo döşeme betonu.